Evet arkadaşlar, aktivite sorularına geçtik ve son bölüm artık yapıp bitiriyoruz. Burada diyor ki yani ilk sayfadaki şeyler diyor. Hangisi diyor Tom Sawyer'ın beğendikleri, sevdikleridir diyor. Okula gitmeyi sevmiyordu bildiğiniz gibi. Yüzmeyi seviyordu. Sabah erken kalkmayı sevmiyordu. Sabahları kalkmayı sevmiyordu. Çalışmayı sevmiyordu. Balık tutmayı seviyordu. Maceraları seviyordu. İkinci kısımda diyor ki "What is going to happen in this story? Can you guess?" Yani diyor ki hikayede ne oldu diyor. Diyor ki Tom ve Huck hayalet gördü mü? Hayır, görmedi. Tom ve Huck find a lot of money. Evet, buldular. Çok para buldular. Their man take some money from the graveyard. Three men, sorry. Üç adam mezardan para aldı mı? Aslında alamadı yani mezardan para değil. Orada yanlış işaretlemişim. Yani bu doktorun araştırmaları için cesetleri çıkartıyorlardı ve karşılığında para alıyorlardı. Injun Joe kills someone. Evet, doktoru öldürdü. Someone kills Injun Joe. Bu sonunda mağarada birisi Injun Joe'yu öldürüyordu zannedersem. Hatırladığım kadarıyla. Evet, buraya geçiyoruz. Burada true false işaretleyeceğiz. Hangisi doğru yanlış. Tom lived with his mother and father. Hayır. Teyzesiyle yaşıyordu. Tom painted all the fence. Aslında Tom boyamadı. Arkadaşlarına boyattı. Yanlış işaretlemişim. False. Huck Finn went to school. Hayır, gitmiyordu, sevmiyordu. Zaten öteki anneler de bu yüzden ondan nefret ediyordu. Huck wanted to go and see ghost. Evet. Huck mezarlığa gidip hayalet görmek istiyordu. Hatta Tom'u da bu doğrultuda heyecanlandırıyordu. Tom wanted to sit with the girls. Yani Becky adında bir kızla oturmak istiyordu. Yanında oturmak istiyordu ve türlü numaralar yapmıştı bunun için. Becky Thatcher didn't like the Tom's picture. Tom'un resmini beğenmedi diyor. Hayır, beğendi. Yani bu yanlış olacak. Ee, İkinci bölümü okuyun ve diyor ki kim söyledi ve kime söyledi diyor. Okay, let's go home. Yani burada Tom Huck'a söylüyor herhalde. Hani mezarlıktan bu adamları gördükten sonra hadi kaçalım gidelim eve falan gibisine. What are they doing here? Tom Huck'a soruyor bunu. O mezar hırsızlarını gördüklerinde. <clears throat> I gave you the money this morning. Şey diyor doktor diyor. Hani diyor ya doktor. Injun Joe'ya şey Muff'a. Muff'a diyor ya hani fazla para istediğinde ben sana paranı verdim diyor. Bu Injun Joe değil, Muff. Yani diyor paranı verdim ben senin diyor. Daha niye ekstra para istiyorsun diyor. I want that money. Bu yine Muff diyor ki ben bu parayı istiyorum kardeşim. Vereceksin diyor. Sonra boğuşmaya başlıyorlar ya. Ondan sonra don't hit my friend. Bunu Injun Joe doktora söylüyor. Buraları hep yanlış yazmışız. Injun Joe doktora söylüyor bunu. Why did you kill him? Injun Joe Muff Potter'a söylüyor herhalde bunu. Hani onun üzerine atıyor ya suçu. I'm afraid of Injun Joe. Tom ve Huck diyor bunu. Hani bu adamı öldürdü. Hani biz söylemeyelim bu gerçeği falan yoksa bizi de öldürür diyor. Yani korkuyoruz diyor. Korkmak, afraid. Before you read chapter 3, can you guess what happens? Choose one of the answer. Ne oldu diyor. Üçüncü bölümde ne oldu diyor. Tom tells the true story but Injun Joe run away. Diyor ki hani bu mahkemede Tom gerçek hikayeyi söylüyor. Fakat Injun Joe kaçıyor ya. Oradan pencereden atlıyor, window'dan. Read chapter 3. Choose the best question word for this question and then answer them. Yani diyor ki burada şeyleri seç. Nerede, ne zaman, ne falan. Burada why couldn't Tom sleep? Tom neden uyuyamıyor? Where was Jackson's Island? Jackson's Island nerede? What did the boys have for breakfast? Ne var onlarda diyor. Yani yemek için ne var, kahvaltı için? What did the boy see on the river in the afternoon? Nehirde ne gördüler diyor öğleden sonra. What happened to Tom and Joe when they smoke? Ne oldu diyor onlar diyor, hani kafayı bulduktan sonra ne oldu onlara diyor. Where did the boys go on the Sunday morning? Nereye gittiler onlar pazar günü diyor. Chapter 4 and read chapter 4 and then answer this question. Why did Tom Huck go to the old tree? Aslında hani Tom diyor ya, hani hazineler hep eski ağaçların dibinde olur. Yani o yüzden to find treasure. E, yani hazine bulmaya gittiler. Where did they go after they? Ondan sonra nereye gittiler? Hani bir eski bir ev gördüler. Tepenin yamaçlarında oraya gittiler ya. They went and at they went a old house. Eski bir eve gittiler. How could they see into the rooms downstairs? Nasıl gördüler diyor. Onlar üst kata çıktılar. Ve ne vardı? There were holes in the floor. Oradan gözetlediler aşağısını. Who was the Spaniard? Kimdi bu İspanyol diyor. O kimdi? A person who came to the village last week. Geçen hafta köye gelen bir kişiydi. How much money was in the bag? Ne kadar para vardı şeyde, çantada? E, ilk baş hani 600 dollars vardı. Sonra hani bir tane daha kutu buluyorlardı. Oradan da ne çıkıyordu? Thousands dolar. Yani binlerce dolar çıkıyordu. Evet. Şimdi diyor, burada diyor ki ben sizin için işaretledim burada. Hani bir sırada diyor bunları diyor. Bu numaraları diyor, yani hikayeyi siz yazın diyor. Ne o? Burada işaretlediğim gibi 1, 2, 3, 4, 5 sırası bu şekilde. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu şekilde gidiyor. Böyle sıralayabilirsiniz. Burada diyor ki read chapter 6. Here are some untrue sentences about it. Bazı diyor yani yanlış cümleler var diyor.
Onları diyor değiştir diyor. Bir de ne demiş? Tom and Huck went into the cave through the doors. Kapılardan geçmediler. Yani through the doors, kapılardan geçmediler. Onlar ne yaptı? Climbed in. Onlar tırmanarak içeri girdiler. Ya da inerek içeri girdiler. Yani climb inmek ya da çıkmak, tırmanmak bir şekilde. They found a paint cross on the tunnel wall. Onlar resimden bir şey mi buldular? Haç işareti mi buldular? Hayır. Böyle sanki hani dumanla çizilmiş miydi? Artık böyle smoke diyor yani. Ha, herhalde isle yapılmış bir haç işaretiydi duvardaki. They found an empty box in the room at the end of the second tunnel. Yani ne diyor? Boş bir kutu mu buldular? Hayır. Onlar nasıl bir kutu buldular? They found the box with money. Yani para dolu bir kutu buldular. Bakalım. They found the box of money. Yeah. Paralı yani içinde para olan bir kutu buldular. Hem de çok para. A lot of money. Nobody in the village heard about the treasure. Hiç kimse diyor bu köyde diyor duymadı diyor bu hazine hakkında diyor. Hayır. Everybody heard. Herkes duydu. Onları bekledi. Yani diyor ya hazineleri diyor oldu mu diyor herkesin diyor duyar bunu bilir falan diyor. Yani o şekilde. Burada da hikayeyi sırala diyor. Burada da şöyle gördüğünüz gibi sıraladım. 1, 2, 3 gibi gidiyor. Buradan kontrol edebilirsiniz. Burada da diyor ki bu hani ikisi arasında Aunt Polly ve Tom arasında geçen konuşmayı diyor. Hani diyor düzgün biçimde verin. Yani ne koyacağız oraya diyor. Burada ne demiş? Oh Tom, you bad boy. I thought that you were dead. Where were you? Tom, sen kötü bir çocuksun. Ben seni öldü zannettim, düşündüm ya da neredeydin? Tom da diyor ki on Jackson's Island. Jackson's adasındaydım diyor. Aunt Polly diyor ki Jackson's Island, why did you go there? Neden gittin oraya diyor. Tom, because we wanted to do something excited. Biz diyor heyecan verici bir şeyler yapmak istedik diyor. What is so excited about Jackson's Island? Nedir diyor çok heyecan verici şey. There is nothing there diyor. Where Şurayı yanlış yazmışsınız. Where did you do there olacak. Orada ne yaptın? Yani orada heyecan verici bir şey yok. Ne yaptın orada diyor. <sighs> Tom da diyor ki under the trees it was wonderful. Ağaçların altı harikaydı diyor. Aunt Polly de diyor ki well, I don't know. What did you do there diyor. Yine mi aynısını diyor. We took some bread. Ha, bilmiyordum diyor. What did you eat there olacak. Çünkü yiyecekten bahsediyor sana. What did you eat there? Ne yedin orada diyor. Biz diyor biraz ekmek, et falan aldık diyor. Biz diyor balık tuttuk diyor sabah diyor. Vesaire vesaire. Burada da diyor ki bir diyor gazete yani küpürüne göre yani gazeteye göre diyor. İşte diyor raporuna göre diyor. İşte diyor 10 tane yanlış varmış burada gazetede. Onları bulun diyor. Burada düzelttim. Buradan kontrol edebilirsiniz. Burada da diyor ki yani resim diyor düzelt şey yapın. Soruları cevaplayın işte be, en iyi hani böyle kafanızda canlanan şeyleri yazın oraya diyor. The picture goes on the page. Nerede? Nerede geçiyor? Trial'da. Değil mi? Davada. Who is telling his story to judge? Hakime, yargıca kim söylüyor gerçek hikayeyi? Tom Sawyer. Who is jumping through the window? Kim zıplıyor camdan? Injun Joe. Neden zıplıyor? Because he understood. Çünkü o anlıyor. Ne yapacağını? Tutuklanacağını. Arrested. Bakalım başka ne var? Yani burada da diyor ki hani şu bölümler var ya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani diyor ki en iyi bölümü diyor seçin diyor. Buna göre diyor. Yani mesela 1'e ne yazabiliriz? Ben bir tane örnek vereyim size. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Birinci bölümde miydi? Tom bu çitleri boyuyordu. Mesela Tom Paint Face. Hani bu bir başlık olabilir mesela. İkinci bölümde Ghosts mesela. Hani onun başlığı olabilir.
Ya da ikinci bölümün başlığı Grave Robbers olabilir. Ne bileyim. Yani altıncı bölüm The Money in the Cave olabilir. Böyle seçebilirsiniz buradan başlıkları. Burada ne diyor? Imagine that you are lost in the cave. Hayal edin diyor. Mağarada kayboldunuz. Which of these things are you going to use to help you? Make sentence like this. Yani diyor kayboldun diyor. Burada diyor bu şeylerden diyor cümle yapın diyor. You can use a some ayakkabı kullanabilir misiniz? Kullanamazsınız. Pipo kullanamazsınız. Parayı ne yapacaksınız? Yapamazsınız. Some ne kullanılabilir? Ya da some a knife kullanılabilir. Bıçak, ne bileyim bir yeri belki kazarsın edersin. Belki ip kullanılabilir. Kandil kullanılabilir. Bir yarasa kullanılmaz herhalde. Viski kullanılmaz. Shovel ne? Shovel kazma kullanılabilir belki hani çıkmak için bir yere. Ayakkabı kullanılmaz mesela. Yani bunlarla cümle yapabilirsiniz. You can use a candle. Kandil. Yani böyle olabilir. Gibi gibi. Evet arkadaşlar, burada da yazarla ilgili şeyler geçiyor. Bu da başka kitaplar hakkında bilgi veriyor. Şimdilik bu kadar. Başka hikayelerle devam edeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen.